Bu zikirde yorulmak yok, bıkmak yok, susmak yok, yol, yolda kalmak yok. Bu böyle bir şey. Tatil yok, cumartesi yok, pazar yok. Yoksa siz pazar günü tatilde zikir derslerinizi yapmıyor musunuz? Ya bugün nasıl olsa tatil, e, ben bugün ders yapmıyorum. Okul gibi değil. Okulda cumartesi, pazar okul yok. Bu yok, öyle değil. Bu zikir aşktır, aşk. Aşksız yaşanır mı? Aşk olmadan yaşanır mı? Adam bir faniye aşık oluyor, deli divane oluyor. Leyla, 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 Leyla diyor. Dünya umurunda olmuyor. Yani bir kıza aşık olmuş, dünya umurunda değil. Herkes ona serseri diyor, deli diyor, taşlıyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar. Umrunda değil ki, o sevgisini aşkın içinde yaşıyor. Sofi de böyledir.